Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Brawl Stars oynayacağız. Şimdi kupa kasacağım tekle. Hemen videoya geçelim. Oyna. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım. Daha dün arkadaşlar iki kere oynadım. İkisini de birincilik aldım. İnşallah burada bu maçta da birinci oluruz. Tamam. Ay. Arkadaşlar ben almam lazım onu. Tam. Şey ölmüş olmalı. Tamam. Ben 8 aldık. Tamam. 5 oldu. Tamam. Çok fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Ya gitme oraya. Adamsın. Evet. Hadi şunu al. Şu 8 biti aldık mı? Al, al. Arkadaşlar ne yapalım? Hepsi bizi sıkıştırdı. Bari üçüncülük alalım da. Ama nedense bu videoda çok iyi oynuyorlar ya. Arkadaşlar video dışında attım maç iki kere. İşte bu birincilik arkadaşlar. Tabii takım arkadaşım sayesinde ben hep öldüm mü? Arkadaşım varsa davet edeceğim de gelmemiş. Şimdi tekrar girelim arkadaşlar oyuna. Şimdi baş. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda yazın. Yükleyeyim oynayalım. Oynayalım. Hayır adam kaynıyor arkadaş. Hayır hayır hayır. Ay, bizim takım arkadaş öldü. Bizim ölmemiz lazım.
Gel. Gel yardıma. Ay kastı. Onu al. Ay öldük ya. Arkadaşlar olsun, artı bir aldık. O Brock şeyi atmasaydı alırdık da. Artı bir. Boş ver. O da kupadır. Evet arkadaşlar, var. Bu videoda zaten çok iyi oynuyoruz. Normal kadar değil. Şeyde videoya girdim. Çok iyi oynamaya başladılar. Nedense. Video dışındaydım arkadaşlar. İki el atayım dedim, sonra videoya gireyim dedim. Hep birinci olduk. Şimdi kötü oynamaya başladım. Allah Max. Ay Max. Abi ben ne yapacağım? Aha. Ah, ne yapayım arkadaşlar, çok iyi oynuyorlar. Hadi. İki tane atıcı var, alabiliriz. Ya Tik neyine güveniyor? Ne güveniyorsun ki? Ne güveniyorsun? Arkadaşlar bu emojileri daha çok sevdiğim için bu tarz emojiler kullanıyorum. Aldık lan, niye? Ay yok, niye bastı? Oh, aldık. Niye boş boşuna şey kullandın? Arkadaşlar görüyorsunuz. Uf, Piper. Piper çok iyi oynuyor diyebilirim. Aldık.
Aldık. Alabiliriz mi? Çık, öldün sen. Ay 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 ay. Doğ lan, doğ doğ. Ay öldüm, tamam aldık. Ben aldım. İşte win. Hele şükür. Arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar belki kutu açabiliriz. İnşallah karakter çıkar. Oranı göstereyim. Oranım şu. 4-6. Ama aksesuar çıkma yüksek. Oranı da yüksek. Size karakterlerimi göstereyim. Bir tek 20 rütbe yapmadım. Tiki de yapacağım. Bitecek. Sonra hangi karakter çıkarsa onunla kasacağım. Hadi girelim, başlayalım. Pardon arkadaşlar, elimdeydi. Yoksa ben böyle atmazdım. Aha bir AFK kalmış. Aa, ölecek ölecek. Öldü. Nasıl alamadım ben onu? Ay işte nasıl alamadım demiş. Bibi'yi nasıl alamadım ben? Tamam, biz onu alırız. Sanki atamıyorum. Bibi o kutunun arkasında. Tamam, Bibi'ler öldü herhalde. Tamam öldü. Tamam öldü. 4 takım kaldı. 4 takım. Tik. Aa, ben Tik'le hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Bir seviye botu. Çıkan çıksın. Hadi bari 3 takım kalsın kupa kaybet. Of.
Allah güzel bir aha Rosa. Arkadaşlar sıkıştık. Çok pis sıkıştık hem de. Ne yapayım arkadaşlar, benim oradan çıkmam mümkün değil. Olsun. Bir senle oynamam. Şimdi 8. Abi bir kutu gelsin. Karakter çıksın ya. Brock'la iyi oynayabilirim. Yanımdaki. Bak. Benim kırmamı bekliyorsan. Allah Allah Allah. Allah çok pis, çok pis sıkıştım. Ben niye girdim oraya? Olsun, takım arkadaşımı kazandım. Ama yine hata yaptım. Shelly orada ölebilir, ölemeyebilir. O şeye bak. Hadi bir orada iki kişi kalsın. Oo, 9 9 9 9 9 9. Oha. İkinci olamaz. İyiyiz. Üçüncüyüz. Hep de üçüncüyüz ya. Bu ne? Oo, yanında Crow. Ama karşıda da Frank var. Crow. Bak güzel oynayalım. Hani 360 taş şaka lan. Kendime de ağlamıyorum. Oha Piper ne ara 9 yük. Allah 9 yük ne ara yaptınız ya? Abi hiç kimse mi ölmüyor? Hayır ölme ölme. Lan git. Abi kimse ölmüyor ya. Olsun biraz görev yapalım.
İşte. Hangisi yapayım arkadaşlar ya? İki maç kalmış ya. İki maç yapar mıyız? Yapak. İki maç işte yapak da kazanak bari. Hadi arkadaşlar, şans dileyin ya. İnşallah kazanırız. Ha, tamam, güzel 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 güzel. Bunlar mal mal mal. Gel lan buraya. Ya niye ölmedin hepsi? Oha, kol falan alıyor. Bak var ya, bu iyi ya Mortis. Altı hadi, ne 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 ne. Ne yapacaksın bu? Allah! Ne yapacaksın? Adam hepsini aldılar ya. Bak evimize git. Bilerek almadım arkadaşlar. Ama ultimi boşuna harcamayayım. Yoksa ulti. Lan oraya ne gidiyor? Hadi arkadaşlar be. Bak geri dönüş böyle yapılır. Hiçbir şey yapmadım. Hep o Mortis sayesinde.
Hayır ölme. Oh. O şey ölseydi gitmiştik. Bu. Hadi son bir maç arkadaşlar. Sonra büyük kutu geliyor. Yok. Şimdi mi geliyor? Yok. Şimdi de gelmiyor. Kazansak da kaybetsek de büyük kutu geliyor şimdi arkadaşlar. İnşallah kazanırız da kasmış oluruz. <laughs> Hadi arkadaşlar bak karşıdakiler. Oo bak düşük kupayız. Vay ya yanındakiler kaç. Ya. Oh, Mr. P bizi zorlayabilir. Onu şimdiden söyleyeyim. Of. Alırlar mı? Yok, şu kupayı almamız lazım ya. Hadi. Ama hayır. Hayır ya. Ben buradan geldiğini bilmiyoruz. Allah. Tamam yenildik arkadaşlar. Çevirmemiz imkansız. Sıfır olduk ya. Olsun artı 3 aldık. Arkadaşlar sizin şansınız bir tane taktik denemek istiyorum. İnşallah bakayım karakter var mı? Yok. O yüzden şansa bağlayacağız. Ne çıkarsa. Hadi arkadaşlar ne çıktı? 105 oldu. Oha. Arkadaşlar bu arada size kulübümü göstereyim. Bu kulübe gelmeyi unutmayın. 16'yız ama siz arkadaşlar bu arada bu benim yan çarım. Yan hesabım. Sizce güzel mi? Bence güzel. Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.